Herkese merhabalar. Önkol Fiat Bayisi'nden Didem ben. Bugün sizlerle beraber Egea Sedan Urban paket aracımızı inceleyeceğiz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Aracın gövde kısmına geçtiğimizde Urban paket standardında gelen 16 inçlik stil jant kapakları, gövde rengi dikiz ayna kapakları ve satin krom kapı kolları ile sizlere sunulmuştur. Aracın arka kısmına geldiğimizde arka park sensörleri, 520 litre bagaj hacmi ve tam boy istetme ile gene standartlarımıza sunulmuştur. Aracın iç donanımlarını incelediğimiz zaman deri direksiyon, deri vites topuzu, yol bilgisayarı, yokuş kalkış desteği, hız sabitleme sistemi, 7 inçlik tablet ekran, dijital klima ve USB girişi olaraktan beğeninize sunulmuştur. Sedan Urban model aracımızı daha yakından inceleyebilmek için sizi bayimize davet ediyoruz. Sayfamızı takip edip beğenmeyi unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dileriz.